Elimizde artık sihirli bir fırça var. Flux Kontext. Bu model sıradan fotoğrafları sadece 6 saniyede ve 4 sente ürününüze, dekorasyonunuza, kampanyanıza göre oluşturuyor. Bir kupayı koleksiyonunuza, boş bir şablonu istediğiniz bir konsepte, düz bir raftaki sneaker'ı etkileyici bir ürün fotoğrafına ya da bir karakterin ayağına giydirebiliyorsunuz. Tek bir API çağrısıyla çekim planı, stüdyo ışığı, Photoshop katmanı hepsi geride kalıyor. Flux Kontext'i özel yapan 3 özellikten bahsedeceğim. Birincisi karakter tutarlılığı. ChatGPT Vision genelde karakterleri bozuyor, yüzleri tutturamıyor. Ama Flux'ta %95 oranında aslına sadık kalıyorsunuz. İkincisi metin hakimiyeti. İstediğiniz fontu, logoyu, sloganı, pikselleri görsele bu şekilde yerleştirebiliyorsunuz. Üçüncüsü de çoklu girdi becerisi. Logo, model, arka plan ve tüm fotoğrafları aynı sahnede birleştirip ürün placement'ı tek tıkla çözebiliyorsunuz. Bu da Vibe Marketing'in hız, otantiklik, duygu üçlüsünü otomatikleştiriyor. Görseliniz hem markanızı anlatıyor hem de çok hızlı bir şekilde çıkmış oluyor. Artık pazarlama değişiyor. Yeni pazarlama dünyasında yapay zekayı, AI agentları ve otomatik çözümleri kullanıyoruz. Büyük ekiplerin yaptığı çözümleri bir kişi belki 5 tane AI agentla birlikte yapıyor. Önemli olan hangi tool'u ne zaman ve nasıl kullanacağınızı bilmeniz. Vibe Marketing mindset'ine oturtmanız ve pazarlama kampanyalarınızı bu şekilde oluşturmaya çalışmanız. Çünkü eskiden çok fazla adım olan işlemler artık sadece kreatif bir zihinle yapılabilecek seviyede. Sadece ne yapabileceğinizi bilip hangi tool'larla, hangi araçlarla bu kampanyaları çıkaracağınızı öğrenmeniz gerekiyor. Çok büyük bütçelere ihtiyacınız yok. Artık evde kurulan markalar bile büyük markalarla rekabet edebilecek hale geliyor. O yüzden ben de bu kanalda Vibe Marketing uygulamalarını mümkün olduğunca çok göstermek istiyorum. Çünkü gelecek bu. Biz şirketlerle bu şekilde çalışıyoruz. Pazarlama kampanyalarını kişiye özel hale getiriyoruz ve çok daha iyi sonuçlar alıyoruz. Her oranda yüzdesel anlamda verimlilikler çok artmış durumda. Burada da Flux Kontext'in neler yapabileceğini göstereceğim öncelikle. Sonra biraz bahsedeceğim. Sonra da n8n'i alıp otomasyonda neler yapılabileceğini konuşacağız. Şimdi başlangıç olarak bütün sistemi şöyle göstereyim. Burada Replicate üzerinden kullanıyorum. OpenArt'tan kullanabilirsiniz. Fal.ai'den kullanabilirsiniz. Fark etmez. Görseli bu şekilde verdim. Dedim ki aşağıya da bu görseli verdim gördüğün gibi. İlk görselim bu. Kendi fotoğrafımı verdim. İkinci görselim bu. Ve şöyle dedim ki çok basit bir prompt yazdım. Put the man behind the desk. He is sitting. Bu kadar.
Adamı masanın arkasına koy, oturuyor. Gördüğün gibi ellerim de bağladı çünkü masada da böyle dursam olmayabilir. Ellerim de bağladı ve beni masaya oturttu. Dikkatini çekmek istediğim bir nokta var. Şu haritaya bak, detaylarına bak, şu posterlere bak. Bana bak, sakalıma kadar. Sadece alıp çevirdi, farkındaysan hiçbir şey değişmedi. Bütün detaylar burada. Lambaya, deliklerine bak. Şimdi şuraya bak. Lambanın delikleri, harita. Tamamen aynı. Hiç bozulma yok. Hatta ve hatta şu dünya da benim arkamda kaldı. Çünkü tam olarak buraya oturdum. Açı da ona göre oldu. İnanılmaz detaylı, inanılmaz güzel çalışıyor. Bunu buradan kullanabilirsiniz ve neler yapılabileceğini tahmin edebilirsiniz. Şu önünüzdeki mikrofon bile hiç değişmedi. İnanılmaz. Sonra bu fotoğrafı aldım. Birinci fotoğrafımızı yaptık. Bu evde şu masada oturuyorum ben. Hiç gitmediğim, hiç <laughs> bilmediğim bir evde oturuyorum. Dedim ki üstümü değiştireyim bari. Şöyle bir siyah sweatshirt beğendim gidip. Tamam dedim, bunu giyelim. Ve şu kadar. Man wear that exactly same black sweatshirt and sitting. Gördüğün gibi artık siyah sweatshirt giyiyorum. Her şey aynı. Harita aynı, açılar aynı. İnanılmaz bir tutarlılık var ve bu daha pro modeli. Max'i de kullanmadık. Bir adım daha ileri götürmeye karar verdim. İlk önce beni bir eve koyduk. Sonra üstümü değiştirdik. Şimdi üstümdekine bir de logo koyalım. Vibe Marketing logosu koyalım dedim ama bu sefer Max'i kullanıyorum. Bu arada bu iki fotoğraf, tek fotoğrafı 0.02 sente yapıyorsun. Multi-image'ı 0.04 sente yapıyorsun. Max'te 0.08 sente yapıyorsun. Gördüğün gibi. Max'te de şu logoyu gel dedim benim üzerime koy. Bu şekilde. Ve <laughs> gördüğün gibi artık logo da üzerimde. Ne kadar güçlü bir model olduğunu anlayabilirsin. Bunu alırsın, bir tek upscaling edersin Magnific'le ya da başka bir şeyle. Çok kaliteli bir fotoğraf ortaya çıkar. Ve bunlarla YouTube thumbnail'larını yapabilirsin. Bunlarla yapılabilecek çok çok fazla kampanya var. Birkaç tane aklıma gelenleri söyleyeceğim aslında şu anda. Böylece vibe marketing için ne olabilir? Siz işinizin hangi noktasında bunu kullanabilirsiniz? Onu görmüş olacaksınız. Bu modeli nasıl kullanabilirsiniz? Mesela bir ürününüz var ve o ürünü bir sahneye yerleştirmek istiyorsunuz. Sadece bir ürün görseli ya da ortam fotoğrafı yükleyip mesela bir kupayı masanın üstüne şu açıda gelsin, gerçekçi de bir gölgesi olsun diyerek yapabilirsiniz. Tam olarak da bu. Gördüğünüz gibi burada bir kupayı beğendim. Örnekleri verirken <laughs> göstermek istedim. Kupa bu şekilde. Şöyle de bir ev buldum. Bu evde bu masanın üstünden çekim yapmak istedim aslında. Ama tabii burası biraz uzak. Dedim ki bu kupayı bu masaya koyalım. Ve gördüğün gibi bu kupayı bu açıdan bu masanın üzerinden çekti. Arka taraf tamamen aynı.
Arka taraftaki masa aynı, düzen aynı. Şuraya koymuş olduk biz sistemimizi. Yani bir görseli alıp başka bir noktaya da koyabiliyorsun. Bunun dışında başka özellikler de var. Sadece bu şekilde yapman gerekmiyor. Mesela bu işlemi otomatikleştirebilirsin. Dümdüz çekimleri olan ürünlerin vardır. Bu ürünleri modellere giydirmek istiyorsundur, başka yerlere koymak istiyorsundur. Bu şekilde otomatikleştirerek tekrar tekrar yapabilirsin n8n'de ki n8n workflow'unda göstereceğim nasıl olduğunu. Başka bir örnek dekorasyon önerileri için olsun. Elinizde boş bir oda var mesela. Bununla ilgili tasarım fikirleri almak istiyorsunuz. Boş odaya atın, tasarım fikirlerini de sorun. Ya da varsa elinizde örnek bir tasarım, onu da atın. Direkt olarak odayı dolduracaktır. Bu şekilde çok daha hızlı fikir alabilirsiniz. Kendiniz için kullanabilirsiniz ya da müşterilere bunu hizmet için satabilirsiniz. Sosyal medyada before after içerikleri için aynı sahnenin yaz ve kış versiyonlarını yapabilirsiniz. Hatta bunu bir tabloya listeleyip n8n'de otomatik döngüye alabilir. Görselleri Reels videosuna çevirip otomatik olarak paylaşabilirsiniz. Böylece sadece görsel değil, bir etki yaratmış bir kampanya çıkarmış olursunuz. Aynı şekilde tipografi ve yazı efektleri de ayrı bir alan. Şu yazıyı bu fontla yap ama dokusunu koru derseniz model birebir benzer dokuda bir yazıyı size veriyor. E-ticaret sitelerinde bunu otomatikleştirerek kullanıcı adını alıp anında kişisel bir tişört görseli, bir tasarım yapabilir. Shopify'dan, Etsy'den bunları satabilirsiniz. Kişisel görsellerde özellikle LinkedIn fotoğrafları da kullanışlı. Çünkü headshot modeli var. Şu şekilde göstereyim. Headshot modelinde bir fotoğrafı verip bu kişinin profesyonel headshot'ını istiyorum dediğinde direkt o kişinin headshot'ını alabilirsin. En son olarak da reklam kampanyalarında AB testi için kullanılabilir bu sistem. Görselleri hedef kitleye göre kişiselleştirebilirsiniz. Örneğin farklı şehirdeki kullanıcılar için farklı sahne mesaj kombinasyonları iletilebilir. Flux Kontext'e görseller hazırlanır ve Google Ads üzerinden her segment için ayrı yüklenir. Böylece mesaj sadece hedeflenmiş değil, aynı zamanda bireysel hale gelir. İster tek seferlik olsun, ister uçtan uça bir sistem kurun. Flux Kontext gerçekten yapay zekanın görselle buluşmasında en etkili sistemlerden bir tanesi. Şimdi burayı gösterdim. Nasıl kullanabileceğinizi Replicate'den de gösterdim ama bir de n8n Workflow'unu göstermek istiyorum. Buradaki n8n Workflow'unda yaptığımız şu. Bir formumuz var. Bu formdan headshot generator yapıyoruz. Yani buraya bağlanıyoruz. Bağlanmak için de Replicate'de API kısımları var. API'lerden nasıl bağlanabileceğinizi size gösteriyor. Bunu alıp burada kurabiliyorsunuz zaten ama ben direkt göstereceğim size ne olduğunu. Adım merhaba. Bu videoda gördüğün tüm otomasyon sistemleri, yapay zeka agentları ve hazır iş modelleri tek bir platformda senin için hazır. Digital Academy.
Digital Academy Türkiye'nin en kapsamlı yapay zeka online eğitim ve topluluk platformu. Burada yapay zeka araçları, no-code otomasyonlar ve dijital iş modellerini sıfırdan ileri seviyeye kadar öğrenebilir, kendi işini kurabilir veya mevcut işini büyütebilirsin. Peki seni Digital Academy'de neler bekliyor? Hazır kullanabilir sistemler. İzlediğin tüm otomasyon ve AI sistemlerini tek tıkla yükleyip hemen kullanmaya başlayabilirsin. Sıfırdan ileri seviyeye eğitimler. AI araçları ve otomasyonları sıfırdan öğreneceksin. Temellerden başlayıp ileri düzey sistemlere kadar adım adım rehberlik ediyoruz. AI ajansını kur ve büyüt. Burada kendi AI ajansını kurmayı öğrenecek. Müşteri bulma, hizmet sunma ve iş süreçlerini otomatikleştirme gibi konularda rehberlik alacaksın. Freelance veya ajans olarak yüksek kazanç sağlayan sistemleri kullanabileceksin. Bunun yanında 90 günlük AI ajans programımızla sana müşteri bulmanı garanti ediyoruz. Her gün uygulayabileceğin adımları takip edersen 90 gün sonunda AI ajansın hazır ve iş yapıyor hale gelecek. Dijital iş modelleri ve pasif gelir. E-ticaret, içerik üretimi, otomasyonları ve pazarlama sistemlerini öğrenecek pasif gelir oluşturmanın yollarını keşfedeceksin. Sana özel çözümler ve destek. Digital Academy topluluğunda karşılaştığın sorunları bize ilet, uzmanlarımızla birlikte sana özel çözümler üretelim ve hedeflerine ulaşmana destek olalım. Digital Academy'nin misyonu çok net. Yapay zeka ve otomasyonlarla güçlü iş modelleri kurman, pasif gelir elde edip finansal özgürlüğüne kavuşman, kendi AI ajansını kurup müşterilere değerli hizmetler sunman. Aramıza katıl ve dijital dünyada seninle birlikte büyüyelim. Link açıklama kısmında, seni de içeride bekliyoruz. Adımız Headshot Generator. Diyoruz ki upload a clear image of yourself, image file. Bu şekilde kabul edilen şeyler. Bir de e-mail giriyoruz ki bize geri gelsin. Burada HTTP request'imiz var. Buradan bu API key ile fotoğrafı internete yüklüyoruz. Çünkü bir yerden çekmemiz gerekiyor. Yani burada bir formumuz var. Forma fotoğraf gelecek ama bir yere yükleyip bir yerden çekmemiz gerekiyor Replicate'e vermek için. O yüzden buraya yüklüyoruz. Sonrasında Replicate'e yolluyoruz. Bu arada başlayayım. Hemen siz de denemek için şöyle yapalım. Yenileyim. Execute workflow. Form açıldı. Resmimi koydum. Gender male. Bu şekilde ilerliyor. Formumuzu doldurduk. Formu doldurduktan sonra şuraya bak koyduğum görseli de göstereyim. Ekledim. Formu doldurduktan sonra Replicate'e istek attık. Replicate'ten şöyle headshot, professional headshot olan kısma istek attık. Bu bizim sistemimiz çalışıp bize gönderecek. Bu arada sistem tamamlandı. Bakalım. Şimdi göstereyim. İlk önce buraya authorization, buraya da aşağıya da bunu sileceğim ama şöyle. Buraya aşağıya da bearer boşluk API key'inizi yazacaksınız. Bu kadar. Save'lediğinizde bağlanacak. Bu API key nerede? Bu API key Replicate'te. Şuradan alabilirsiniz. Replicate'ten, pardon. API tokens'tan alabilirsiniz. Buraya geldiğinizde bunu kopyaladığınızda oraya yapıştırabilirsiniz. Aşağıda body'de prefer weight var. JSON, JSON body input'umuz bu şekilde. Input gender, input name, aspect ratio, Bu şekilde geliyor. Zaten bunlar formdan gelen bilgiler. Burayı da input image'ı da zaten yükledik. URL'i çekiyoruz. Bunu yolluyoruz bu şekilde. İstek attığımız URL de bu. Professional Headshots Predictions'a atıyoruz. Sonrasında 20 saniye bekliyoruz. Sonra bunu çekiyoruz burada. Yani zaten bir prediction oluştu. Bir oraya istek attığımız anda bir ID geldi. O ID'den çekiyoruz. Sonrasında da sadece URL'i çekiyoruz. Gördüğün gibi ben geldim. Burada mail'da bakalım. Mail'da geldim. Güzel oldu, yakıştı takım. Tamam. <laughs> Yani bir bakın benim. Ha, benim. Birazcık kilo aldım. Ama benim. İnanılmaz yani. ChatGPT'ye versem bunu bakalım. ChatGPT'ye vereyim ve göstereyim aslında durumu size. Ne diyelim? Generate professional headshot photo of me and in the photo with black suit and white shirt. Şimdi farkı göreceksiniz. ChatGPT Vision çok bozuyor. Görselle gerçekten çok bozuyor. Burada bir bakalım benim görselime. Şuna bir bakalım. Ki gayet güzel bence. Şimdi ChatGPT yapıyor aynı işlemi. Göreceğiz nasıl olduğunu. Özellikle benzesin diye şey yaptım. Siyah takım ve beyaz gömlek dedim. Çıkacak sonucu ben de merak ediyorum. Ama buradaki sonuç çok tatmin edici. Gerçekten çok güzel. Bir de buraya bakalım. <laughs> Bu modelin gücü çok fazla noktada çıkabilir aslında. Birçok özelliği var bu modelin ve e-ticaret kısmı için çok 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 güçlü bence. Şu anda çıkacak şey benim de bir içimi sıktı. Bakayım. Şimdi <laughs> bakın buradaki fotoğrafta yaklaşıyorum. Benim kaşım gözüm ben, sakalım bıyığım ben. Gerçekten bozulma yok. Yüz şeklim değişmiyor. Saç şeklim aynı zaten. Sakal rengime kadar aynı. Ama bu nedir? Gerçekten sevgili ChatGPT, seni çok seviyorum da bu nedir? Yani daha güzel bir farkı daha güzel gösteremezdim diye <laughs> düşünüyorum. İkisini aynı anda yaptık. Aynı promptları kullandık. Allah aşkına. O yüzden bu model çok güçlü. Yapılabilecek çok şey var. Size son olarak bir SaaS imkanı. Tek bir promptla bunu yaptım. Bu n8n'e bağlı.
Aynı işlemi burada yapıyor. Gördüğün gibi professional headshot yapıcı. Promptum da bu. Create a complete web application for generating professional headshots using AI. This app should replicate the functionality of n8n workflow that process users into professional headshots diyoruz. Build a modern web responsive website application diye front-end requirements'ları. Step 1, upload form, bu önemli. Yani image upload'u için burada bir formumuz var. Buradan male, female diye seçtiriyoruz. Burada e-mail adresi girdiriyoruz. Yani o formu taklit ediyoruz. Sonrasında bu form direkt olarak oraya istek atıyor ve çalışıyor. Bu sistem aynı şekilde çalışıyor. Burada hata çıktı ama yapmaya devam edebilirsin. Hataları kendi kendine düzeltecek bu şekilde. Bu da aynı mantık. Buradan fotoğraf yükleyip şu an yapıyor. Aynı şekilde bunu bir hizmete çevirebilir. Hatta 1 dolara bunu tekrar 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 yaptırabilirsin. Çünkü maliyetini bu işlemin sana söyledim biraz önce. Ne kullanıyoruz? Headshot kullanıyoruz. Ne maliyetimiz? 0.04 cent. Yani oldukça da düşük bir maliyetle bir fotoğrafı yapıyoruz. Bunu da SaaS'a çevirebiliriz. Buyurun, mikro SaaS'ınız, binlerce dolar kazanabilirsiniz buradan. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Oldukça faydalı bir çalışma olduğunu düşünüyorum ben. Bu tarz daha çok video istiyorsanız beğene basabilirsiniz. Her gün 2 tane 3 tane bu şekilde vibe marketing, AI kodlama, AI çözümleriyle ilgili video koyacağım. Hemen haberiniz olup herkesten <laughs> önce öğrenmek istiyorsanız, videoları yakalamak istiyorsanız da kanalı takip edebilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.